Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Bugün sizlerle yine yeni bir davada buluşmuş bulunmaktayız. Her zamanki gibi videomuza başlamadan önce birkaç kısa hatırlatmam olacak. Eğer bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Videoyu izledikten sonra bana destek olmak isterseniz de like atmanız yeterli. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bu videoda bahsedeceğim her şeyi internet üzerinden buldum. Videoda bahsedeceğim herhangi birine saygısızlık amacım yok. Bu tarz içerikler sizi rahatsız ediyorsa da izlememenizi öneririm. Sizleri daha fazla oyalamadan bugünün konusuna geçiyorum. Bugün sizlerle Robert Hoagland'dan bahsedeceğiz. 1963 doğumlu olan Robert, 2013 yılında eşi Lori, 22 yaşındaki oğlu Max ve 24 yaşındaki oğlu Sam'le beraber Connecticut Sandy Hook'ta yaşıyordu. Çiftin aslında bir oğulları daha var. O da en büyükleri 26 yaşındaki Christopher. Christopher da Güney Carolina'da yaşıyor aileden ayrı bir şekilde. Robert bir hukuk firmasında çalışıyor. Eşi Lori ise bir lisede mutfak sanatları öğretmeni olarak çalışıyor. Aslında Robert ve Lori daha öncesinde 2 yıl kadar ayrı kalmışlar. Boşanma kararı almışlar. Ama daha sonrasında çift bir şekilde barışmış ve barıştıktan sonra her şey çok düzgün gidiyormuş. Hiçbir sıkıntı yokmuş aralarında. Hatta ve hatta ikili emeklilikleri yaklaştığı için sürekli emeklilikten sonra neler yapacaklarını planlıyorlarmış. Düzgün giden bir hayatları var anlayacağınız. Hayatlarında tek bir sıkıntı var aslında. O da oğulları Max. Max kullanmaması gereken şeyleri alışkanlık haline getirmiş ve bu yüzden hem kendine hem aileye gerçekten bazı zamanlarda zor anlar yaşatıyor. Ama durumun Max de farkında. O da aslında atlatmak istiyor bazı şeyleri. Bu yüzden ailesinin desteğiyle 2013 yılında bir rehabilitasyon merkezine yatıyor. Burada bir süre tedavi edildikten sonra da tekrar normal hayatına dönüyor. Hatta kendisine bir iş buluyor, çalışmaya başlıyor. Ailesi de Max'in bu gelişimini kutlamak için yaz sonuna doğru bir gezi planlıyorlar aslında. Ona bir sürpriz yapmak ve tebrik hediyesi vermek istiyorlar. 2013 Temmuz'undaysa Lori birkaç tane arkadaşıyla beraber 17 günlüğüne Türkiye'ye geziye geliyor. Lori bu gezi sürecindeyken sürekli olarak Robert'la mailleşiyorlar. İşte evin durumu, Max'in durumu, diğer çocuklarının durumu vesaire. Hep günlük rapor verir gibi konuşuyorlar aslında. Lori'nin dönüşünden bir hafta kadar önce ilginç bir şey oluyor evde. Ailenin iki tane laptopu var ve bu iki laptop birdenbire ortadan kayboluyor. Robert çalındığını anlıyor bu laptopların ve bu konuda bir teorisi de var. Ona göre Max eskiden kullandığı şeyleri yeniden kullanabilmek için ve böyle bir bütçeyi de farklı yerden elde edemeyeceği için bu laptopları alıp takas ettiğini düşünüyor satıcılarla. Bu yüzden Max'le bir tartışmaya giriyorlar ama Max kesinlikle durumu reddediyor. Kendisinin bunu yapmadığını ama satıcıların onu tanıdığı için ve artık alışveriş yapmadığı için gelip çalmış olabileceklerini iddia ediyor. Bu noktada Robert satıcıların adresine gidiyor Ve orada onlarla bir tartışmaya giriyor. Hesap soruyor anlayacağınız. Ama satıcılar da bunu Max'in yaptığını iddia ediyorlar. Robert o günün akşamında Lori'ye bununla ilgili bir mail atıyor ve gerçekten çok üzgün olduğunu, Max'e sahip çıkamadığını, işte 2 hafta bile olmadan hemen bir sorun ortaya çıktığını söylüyor ve birazcık böyle mahcup hissediyor kendini. Yine de bunun sonrasında Max'le güzel bir ilişki kurmaya çalışıyor. Normal şekilde davranmaya çalışıyor. Ne yapacaklarına Lori döndükten sonra karar verecekler. 25 Temmuz'da çiftin ortak hesabından 600 dolarlık bir çekim oluyor. Bu aslında normal hayatları için birdenbire çekilen bir para olduğundan yüksek bir meblağ. 27 Temmuz'da Lori ve Robert telefonda konuşuyorlar. Ayın 29'unda Lori tekrar dönecek ülkesine ve havaalanından Robert'ın kendisini almasını istiyor. Robert da saati geldiğinde, günü geldiğinde orada olacağını söylüyor. 28 Temmuz sabahı Robert evden çıkıyor, aracına biniyor. Önce bir fırına gidip kendisine kahvaltı için, Max'le kahvaltıları için poğaça falan alıyor. Daha sonrasında bir benzinliğe gidiyor. Bu benzinlikten biraz benzin, bir de ABD haritası alıyor. Benzinlikte kameralar varmış. Saat 6:45'te sabah orada olduğunu biliyoruz. Daha sonrasında Robert eve gidiyor. Max'le beraber kahvaltı yapıyor. Max'in söylediğine göre kahvaltıdan sonra Robert online Scrabble oynamış. Daha sonrasında ise çimleri biçmek için bahçeye çıkmış. Robert bahçeye çıktıktan çok kısa bir süre sonra da Max dışarıda biraz işi olduğunu ve birkaç saate döneceğini söyleyerek evden ayrılmış. İkili bu konuşmayı yaptığı zaman başka bir komşuları da zaten onları konuşurken görmüş. Yani konuşmaya şahit olmuş ve Max'in de gittiğini görmüş. Ertesi gün, yani ayın 29'u artık Lori'nin dönüş günü. Saat 16'da Lori havalimanına iniyor ve Robert'ı beklemeye başlıyor. Ama Robert aradığında hiçbir şekilde telefonlarını açmıyor ve gelmiyor da bir türlü. Yaklaşık 2 saat kadar havalimanında bekliyor Lori. Sonra aklına Robert'ın şarjının bitmiş olabileceği ve trafiğin çok sıkışık olabileceği geliyor. Bu yüzden yakınlarda bir akrabası varmış ve onların evine gidiyor. Orada Robert'ı beklemeye devam ediyor. Ulaştığı an ben buradayım, buradan al diyecek. Buradayken Lori'nin aklına şu geliyor. Robert'ın patronunun eşiyle Lori arkadaşmış. Bu yüzden kadını arayıp Robert'ın nerede olduğunu bilip bilmediğini, işe gelip gelmediğini soruyor. Ve kadın da eşinden öğrenip Lori'ye Robert'ın o gün işe de gelmediğini söylüyor. Neden bilmiyorum ama bu noktada Lori akrabasının evinde kalmış. O geceyi orada geçirmiş. Ertesi gün eve döndüğünde garajda Max'in aracı yok ama Robert'ın aracı yerinde duruyor. Eve giriyor, hem Max hem de Robert yok. Robert'ın cep telefonu, kirli kıyafetleri, evin anahtarları ve pasaportu çamaşırhanede, bunları görüyor. O yüzden çok da uzağa gitmemiştir muhtemelen diye düşünüyor ve biraz daha beklemeyi düşünüyor. Ama Lori bu şekilde evde beklerken polisten Lori'ye bir arama geliyor. Bu aramada Max'in tutuklandığını söylüyorlar. Tutuklanma sebebi ise o satıcılara gitmiş yine ve orada bir baskın yemişler. Hep beraber karakola götürülmüşler. Max 2500 dolar kefaletle içeri alınmış. Lori gidip orada Max'e yardımcı olmaya çalışıyor ve tabii ki Robert'la ilgili şeyler soruyor. Baban nerede, onu gördün mü diye.
Ve Max'in o sabah çim biçme olayından sonra bir daha hiç Robert'ı görmediğini öğreniyor. Bu noktada artık çok endişelenen Lori hemen kayıp ihbarında bulunuyor Robert için. Polisler başta Max'ten ve satıcılardan şüpheleniyorlar. Bunun üzerine çok yoğunlaşıyorlar ama hiçbir şekilde onları olayla ilişkilendirebilecek bir delil bulamıyorlar. Olaydan bir hafta sonra artık hiçbir ipucu bulamamalarıyla beraber Robert'ın kimliğini ulusal kayıp ve kimliği belirsiz kişilerin bulunduğu bir veri tabanına yüklüyorlar. Polisler bu dönemde Robert'ın hem evindeki hem de iş yerindeki bilgisayarlarını araştırıyor. Belki orada bir şeyler bulabiliriz diye. Robert'ın iş bilgisayarında Rhode Island'la ilgili birçok şey arattığını görüyorlar. Ve belki de oraya gitmek istedi, kafa dinlemek istedi diye düşünüyorlar. Ev bilgisayarını da kontrol etmek istiyorlar ama evdeki bilgisayarda fark ediyorlar ki kaybolmadan bir ay kadar önce Robert bir program yüklemiş ve bu program sayesinde arama geçmişleri tamamen siliniyor, yok oluyor. Ulaşılamıyor arama kayıtlarına. Bunun için polisler oradan herhangi bir şey çıkaramıyorlar. Bu yüzden de iş bilgisayarından Rhode Island'ı birkaç kere aratmasından kaynaklı onun kendi başına gittiğini düşünmeye başlıyorlar. Ama bu dönemde aile polislerin artık işleri salmaya başladığını düşünüyor ve çok üzülüyorlar bu duruma. Sadece olayın üstünü kapatmaya çalışıyorlar, kendi kendine gitmiş gibi göstermeye çalışıyorlar. Bu adil değil, o böyle bir adam değildi diyorlar. 6 Ağustos'ta Lori yatak odalarında bir sandalye varmış ve o sandalyenin üzerinde bir oyuncak varmış. Bu oyuncağın hemen altında araba anahtarlarını buluyor Robert'ın ve cüzdanını buluyor. Bu noktadan sonra artık Lori de belki de kendi isteğiyle gitmiş olabilir diye düşünmeye başlıyor. Çünkü sanki her şey planlı gibi bir yerlere koymuş. Ama yine de aksi durumun olma ihtimali çok korkutucu olduğundan Robert'ı aramaya devam ediyorlar. Hatta Robert'ı görenler varsa ihbar etsin diye birçok yere ilanda bulunuyorlar. Bu ilanlardan sonra birçok kişi Robert'ı gördüğünü iddia ediyor. Bazılarını gidip buluyorlar ve onlar Robert değil, bazılarını ise tespit edemiyorlar. Mesela güvenlik kamerasına yansımış ama tam olarak belli değil. Artık yine olaylar çözülmemeye devam ettiği için polislere hem aile tarafından hem Robert'ın arkadaşları hem de çevre tarafından baskı uygulanmaya başlıyor. Neden peşine yeterince düşmüyorsunuz, neden saldınız diye. Ve polisler de şunu söylüyor. Bizim bu olayla ilgili gördüğümüz şey adam gidebileceği güzel yerleri araştırmış, arabasına benzin yüklemiş ve ortadan kaybolmuş. Yani bunlar aşırı işaret değil mi? Tüm bu olanlardan sonra hatırlarsanız ailenin en büyük oğlu Christopher Güney Carolina'daydı. İşini bırakıyor çocuk ve tekrar ailesinin yanına dönüyor. Onların yanında durmaya çalışıyor. Max'in alışkanlıklarıyla mücadelesi yine devam ediyor. Sam ise bir dönem yurt dışına eğitim almaya gidiyor ve sonra geri dönüyor. Yani ailenin tüm hayatı değişiyor aslında bu dönem sonrasında. Ama yıllar geçse de babalarını aramaktan, bir umut bağlamaktan vazgeçmiyorlar. Polisler ise hala Robert'ın bilinçli gittiğine inanıyor. 5 Aralık 2022'de David isimli bir adam 911'i arıyor.
Ve eve geldiğinde ev arkadaşını cansız bulduğunu söylüyor. Bunu ihbar ediyor. Arkadaşının ismi Richard King'miş, 59 yaşındaymış. Uzun süredir beraber yaşıyorlarmış ve sağlık sorunları varmış. Zaten ekipler de geldiği zaman doğal sebeplerle kalp krizi sebebiyle öldüğünü tespit ediyorlar Richard'ın. Richard'ın ölümünü ailesine bildirmek ve kayıtlara geçebilmek için onun kimliğine ihtiyaçları var. Ama ne kadar evde David de arasa, polisler de arasa onun kimliğini bulamıyorlar. Ve David fark ediyor ki çok uzun zamandır ev arkadaşı olmalarına rağmen Richard'ın kimliğini hiç görmemiş. Sonra aklına şöyle bir şey geliyor. Richard'la beraber yaşarken sürekli eve postalar gelirmiş Richard'a ama hiçbirinde kendi adı yazmıyormuş. Başka bir isim yazıyormuş. Belki de bu kişi ya tanıdığı biridir ya da işte bir ilgisi vardır diye düşünüp o postaları bulmaya çalışıyor. Bu postalardan birkaç tanesini bulup polislere getirdiğinde bakıyorlar ki burada yazan isim Robert Hoagland. Robert kimliğini değiştirmemiş ama ismini Richard King olarak tanıtmış insanlara. Nasıl yaptığı, kayıp sisteminde ismi varken bunu nasıl başardı asla anlamadım ama bir işe girmiş, çalışmış yıllarca, para kazanmış ve gayet normal bir yaşam sürmüş. Hiçbir noktada bulunamamış. Gerçekten çok garip. Polisler bunu görünce şok oluyorlar. Yıllardır aradıkları adam bu ve sadece bir saat kadar uzaklıkta. Eski evine bir saat uzaklıkta yaşıyormuş yıllardır. David'le 2013'ten beri aynı evde yaşıyorlar. Çok iyi anlaşıyorlar. Hatta David ev değiştirmek durumunda kalmış. Eski ev sahibiyle evlerini ayırmış. Yeni yere taşındığında yine Robert'la ev arkadaşlığı yapmak istemiş. Beraber futbol geceleri düzenlerlermiş, beraber yemek yerlermiş. Söylediğine göre onun için Richard, bizim için Robert çok iyi bir insanmış. İşinden arta kalan zamanlarda aşevinde gönüllü yardımcı oluyormuş insanlara. Çok güzel bir hayatları varmış. Ve Robert David'e ilk yanına taşındığı zaman demiş ki ben eşimden ayrıldım, çocuklarımız artık yetişkin ve ben kendime yeni bir hayat kurmak istiyorum. Onun dışında ailesiyle ilgili pek konuşmazmış. Ama uzun süredir de sağlık sorunları varmış. David bu olaydan birkaç gün öncesinde bir iş gezisine çıkmış ama 4 Aralık günde Robert'a ulaşamamış. Sürekli iletişim halindelermiş. Evin dışında bir kamera sistemi var ve oradan bakmaya çalışmış Robert ne yapıyor, ne zaman eve girdi çıktı diye. Ve orada fark etmiş ki 3 Aralık akşamı eve dönerken Robert böyle acısı varmış gibi sırtına dokunmaya çalışıyormuş. Böyle yüzünden anlıyormuşsunuz acı çektiğiniz. Bu durumdan çok endişelenmiş. Bu yüzden oradaki arkadaşlarından birine söylemiş, haber vermiş, gidip Robert'a bakabilir misin diye. Arkadaşı eve gitmiş, kapıyı çalmış, 4 Aralık'ta yapıyor bu ziyareti arkadaşlar. Ama açan olmamış. Bunu yine David'e bildirmiş. O yüzden David döner dönmez hemen eve gidiyor. Arkadaşının başına bir şey geldiğinin farkında. Ama arkadaşının aslında bambaşka bir insan olduğundan haberi yok. Şok olan polisler bu haberi aileye de veriyorlar artık. Robert'ın eşi ve çocuklarına ve onlar da gerçekten duyduğunda inanamıyorlar. Özellikle bu kadar yakında çıkmasına inanamıyor kimse.
9 yıl boyunca hiçbir şekilde yollarının kesişmemiş olması gerçekten çok ilginç. Maalesef yıllarca aradıkları eşi ve babalarını hayatını kaybetmiş bir şekilde, onlardan bilinçli şekilde izole olmuş ve yıllarca onları görmek istememiş şekilde buluyorlar en sonunda ve tamamen farklı bir kimlikte. Şimdi Robert'ı aslında anlamaya çalışıyorum. Belki de gerçekten çok yorulmuştu ve kendine ait bir hayat istiyordu. Bu olabilir. Çocukları da artık yetişkinmiş. Lori ile gerçekten boşanıp onlara haber vererek gitse ve uzunca bir süre istediği kadar kafasını dinlese aslında her şey çok normal olabilirmiş. Ya da en azından gittikten sonra aileye bir mektup yazıp nerede olduğunu bile söylemeyip ben sadece iyiyim, yaşıyorum ama artık kendime yeni bir hayat kurmak istiyorum dese bile olurdu. Ama yıllarca o insanlara acaba öldü mü, acaba birisi zarar verdi mi, iyi mi, sağ mı diye düşündürmesi bence çok bencilce. Zaten mesela sorunlu bir çocuğu var. Daha çok psikolojisini bozacak bir şekilde bırakıyor onu. Büyük oğlu onun yokluğunu doldurmak için işini gücünü bırakıp ailesinin yanına dönmek zorunda kalıyor. Yani yaptığı şey çok acımasızca. Evet, benim bu davayla ilgili anlatacağım her şey bu kadardı. Sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum. Aşağıya bırakmayı unutmayın. Bir sonraki davada görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.